Hey YouTube, ben Adem. Bugün sizlerle Leo's Fortune adlı oyunumuzun ikinci bölümüyle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Nesrettin yok arkadaşlar. Oynayacağız şimdi kaldığımız yerden, birinci bölümde kaldığımız yerden böyle. Evet, şimdi şuradan böyle zıpladık. Şuradan bir şey diyor arkadaşlar. Ha, şuradan zıplamamızı istiyor. Böyle abi. Ha, böyle yapacağız. Geçebilir miyiz? Evet, çok güzel geçtik. Şurada da böyle bir şey var. Ne yapmalıyız şurada? Ha, şunu böyle götürmemiz lazım şuraya kadar. Götürdük arkadaşlar. Şimdi şuradan da şu coinlerimizi, coin galiba, bilmiyorum. Ala ala gidelim. Bu ne? Ha, coin'imizi şuradan aldık. Buraya da gidelim. Bir dakika. Ha, şunu böyle açmamız lazım. Çoklu yapmak lazım. Böyle yapmamız, bir dakika. Ha, bu kadar yeterli galiba. Açıldı zaten kendisi. Arkadaşlar bir dakika. Şuradan atlayabilir miyim? Zaten böyle gidince oluyor. Ha, böyle böyle abi böyle böyle gidebilir miyim? Mi? Evet, gittik. Şimdi şu an ella şuradan gidelim arkadaşlar. Şuradan böyle hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Çünkü hızlı giderse daha güzel olur. Ha. Yettik galiba abi. Şurada ne yapacağız ki biz? Bir dakika. Bir şey mi var orada? Şurada bir şey yapmamız lazımdı bizim. Bir dakika, geriye gidelim. Şurada mı? Nerede bir şey yapmamız lazım? Bir kola falan açmalıydık. Kol nerede ki? Böyle gidelim ama bir şey anlayamadım ben.
Şuradan ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şuradan bir şey yapacağız. Yani bir şey yok ki ben bunu nereden açayım? Ha! Şuradan varmış. Abi ben bunu nasıl fark edemedim onu anlayamadım. Ha, şöyle tutmamız lazım. Ya diyor. Şuradan, aa, şurada da bir şey var. Şurada da bir şey var. Şurada da şu. Ha, şuradan da böyle açmamız lazım. Ha. Böyle böyle gideceğiz. Abi bu biraz mantık falan, mantık değil de iyi gözün iyi görmeli çünkü <gasps> abi. Şöyle, ha, abi çok mantıklı yapmışlar lan şunu. Şöyle gitmemiz lazımıydı bizim. Yine arkadaşlar şöyle gidelim. Abi şu abi çok çetin oldu. Böyle gidelim. Abi hiçbir şey yapmamadan geçmeliyiz. Böyle ha ha diyor. Abi korkuyorum da ileride dikenler falan çıkabilir arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar yine böyle bir yer var. Abi buradan nasıl geçelim lan biz? Abi yine girdik la, yanlışlıkla oldu. Abi şuradan zıplayabilir miyim? Aa, evet, güzel zıpladık. Şuradan uça uça gidebiliriz aslında. Abi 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 düşme. Düşeceğim sandım. Hı. Böyle buraya güzelce geldik. Abi orada diken mi vardı? Abi ne düştük lan biz oraya. Bir dakika bir dakika bir dakika, yine gidelim böyle. Ha, orada dikenlere değdik ama ölmedik. Bir şey vardı sandım o zaman dikenlerde. Anlamadım. Ha, şunu ağırlık yapmamız lazım. Şuraya mı düşürmemiz lazım bilmiyorum. Böyle gitmeli kendisi. Anlayamadım. Abi ne oldu lan? Arkadaşlar nasıl yaptık anlayamadım şunu. Ha. Anladım. Şuradan gitmemiz lazım. Bize şunu da arkadaşlar çok mantıklı yapmışlar. Oyunun yapımcısı kimse bilmiyorum. Ama iyi bir abi.
Şuradan iyi gitmemiz lazım. <gasps> Abi. Hızlı mı gitmemiz lazımdı orada bilmiyorum. Hızlı gideriz o zaman. Aa, abi burada ne yapacağız ki biz? Uçmamız lazım. Ha evet, uçmamız lazımdı. Bir dakika. Abi yine uçmamız lazım. Daha onu göremedim. Ha. Böyle. Aa, abi yanlışlıkla oldu ya. Ekrana yine battery low geldi. <sighs> Fena düştük. Ha güzel geçtik. Burada ne yapacağız ki? Ha, böyle sıkıştırma var şurada. Aa böyle böyle bir ha güzel geçtik. Ha arkadaşlar, şunu da tamamladık arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve bay bay.